dakika boyunca evet. sınırsız <laughs> yiyecek. Ölümüne. Oha. Oh, ya. Ardından bir dakika boyunca içecek. Aha. Beş dakikanın sonunda kaç kilo <laughs> Alır. Alabilir? Aşkım ye, Ev tatlı evi, ye, tatlı ye en son. Aşkım tatlı evet, ye en son. Bırak, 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 Tatlı ye en son. Arkanızı kameralara dönmeyin. Tatlı ye en son. Su böreği var burada. Emir çok çiğli bir şey. Hadi hadi. Ocacık Emir hadi. Emir içti. Bu var. Bu da, da ocacık. <laughs> Su böreği var. Aşkım çok açım benim için değil. Ya koçum ye. Ya, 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 ya aslanım. Evet. Ya koçum. Ya, ya bilirsin Yemek Emir çok çiğli Emir Et. Et. Emir. Süper ya. Hızlı hadi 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 Devam et hadi hadi birazcık.